Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Peygamber Efendimizin torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, anne, anneleri Hazreti Fatıma ve babaları Hazreti Ali ile birlikte Peygamberimizin ehli beytini oluştururlar. Hazreti Hasan, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın büyük çocuğudur. altı yüz yirmi beş yılında Medine'de dünyaya gelmiştir. Hazreti Hasan doğunca Peygamberimiz Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın çocuklarına Harp ismini koymayı düşündüklerini öğrenmiştir. Allah Resulü bu ismi beğenmemiş, kulağına ezan okuyarak torununun ismini Hasan koymuştur. Torunu için akika kurbanı kesmiş, Hazreti Fatıma'dan saçının ağırlığınca fakirlere gümüş dağıtmasını istemiştir. Hazreti Hasan Resulullah'a çok benzerdi. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Hasan'ı ey Nebi'ye benzeyen, Ali'ye benzemeyen diye severdi. Onun böyle söylemesi Hazreti Ali'nin hoşuna gider ve Hazreti Ali bu durumu tebessüm ederek karşılardı. Hazreti Hasan sevgili Peygamberimizin terbiyesi altında yetişmişti. İnsanların sevgi ve saygısını kazanmış, güzel ahlaklı bir insandı. Hazreti Hasan yumuşak huylu, iyi geçimli, cömert, sakin, alçak gönüllü, ağırbaşlı bir kimseydi. Siyasi çekişmelerden ve kargaşadan uzak durmayı severdi. Hazreti Ali'nin vefatından sonra halife olan Hazreti Hasan altı ay kadar halife olarak kaldıktan sonra iktidar kavgasından dolayı Müslümanlar arasında bir savaş çıkmaması için görevinden çekilmiştir. Hazreti Hasan, Peygamberimizin mübarek soyunu günümüze kadar devam ettiren iki kişiden biridir. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere İslam kültüründe şerif denmiştir. Şerifler, Hazreti Peygamber'in soyundan gelmeleri sebebiyle Müslümanlardan her zaman ilgi, sevgi ve saygı görmüşlerdir. Hazreti Hasan altı yüz altmış dokuz yılında vefat etmiştir.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın ikinci çocuğudur.
altı yüz yirmi altı yılında Medine'de doğmuştur. Hazreti Hasan gibi Hazreti Hüseyin'in adını da kulağına ezan okuyarak Peygamberimiz koymuştur. Onun için akika kurbanı kesmiş, Hazreti Fatıma'dan saçının ağırlığınca fakirlere gümüş dağıtmasını istemiştir. Hazreti Hüseyin de abisi Hazreti Hasan gibi güzel bir ahlaka sahipti. Ağırbaşlı, cesur, kararlı, ibadete, ibadete düşkün, merhametli bir kişiliğe sahipti. Haksızlıklar karşısında dik durur, mücadele ederdi. Hazreti Hüseyin haksız bir şekilde halife olan Yezid'in halifeliğini tanımamıştır. Küfeliler kendisini halifeliğe getirip destekle-, destekleyeceklerini söyleyerek mektup yazıp Hazreti Hüseyin'i şehirlerine davet etmişlerdi. Kerbela denilen yere gelince ailesinden bazı kişilerle birlikte Emevi halifesi Yezid'in askerleri tarafından şehit edildiler. altı yüz seksen yılı Muharrem ayının onuncu gününde gerçekleşen bu facia tüm Müslümanları derin bir üzüntüye boğmuştur. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere Seyyid adı verilir. Bu kimseler Peygamber Efendimizin soyundan geldiği için toplum tarafından çok sevilir ve saygıyla karşılanırlar.
Peygamber Efendimiz torunlarını çok severdi. Namaz kılarken gelir secdede Peygamberimizin üzerine çıkarlardı. Peygamber Efendimiz de onların düşmemesi için dikkat ederdi. Hazreti Peygamber, Allah'ım işte bunlar benim ehli beytimdir. Onların kirini gider ve onları tertemiz yap buyurarak torunlar için dua etmiştir. Ayrıca onlar için Hasan ve Hüseyin cennet gençlerin efendileridir. Hasan ve Hüseyin'i seven beni sevmiş olur. Onlara kin besleyen bana kin beslemiş olur buyurarak torunlarının sevilmesi ve örnek alınmasını Müslümanlara öğütlemiştir.
Sahabilerden biri anlatıyor. Bir keresinde Resulullah torunu Hasan veya Hüseyin yanında olduğu halde mescide geldi. Torununu yere bırakıp bize namaz kıldırmak üzere mihraba geçti. Namaz esnasında secdelerden birini fazla uzattı. Biz bir şey oldu zannederek telaşlandık. Namaz bittikten sonra ya Resulullah sen secdeyi uzatınca bir şey oldu ya da vahiy geldi zannettik dedik. Allah Resulü şöyle buyurdu. Hayır dediğimiz şeylerin hiçbiri olmadı. Fakat secdedeyken torunum sırtıma binmişti. Onu rahatsız etmemek için inmesini bekledim de secdeyi bu sebeple uzattım buyurdu.
Sahabeden Ebu Hureyre der ki, Resulullah ile yürüyorduk. Beni Kaynuka çarşısına kadar yürüdük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan kızı Fatıma'nın evine uğradı.
Dışarıda bir yere oturdu. Torunu Hasan'ı kastederek ufaklık evde mi, ufaklık evde mi diye seslendi. Bir süre bekledi. Çünkü annesi onu giydirip saçını başını taramıştı. Sonra torunu Hasan geldi. Dedesine sarıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torununu sevgiyle kucakladı. Sonra da Allah'ım ben bunu seviyorum, sen de sev, onu seveni de sev buyurdu.